Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet Aydeniz. Bu videoda sizlere Almanya'da okumanın diğer yurt dışındaki ülkelere göre avantajlarından, dezavantajlarından bahsetmek istiyorum. Neden biz Almanya'da üniversiteyi yurt dışında üniversite konusunda tercih ediyoruz? Neden diğer ülkeler daha dezavantajlı ve bu konuda Almanya ön plana çıkıyor son yıllarda vesaire? Hepsi hakkında kısaca sizlere bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ben iki bin yirmi bir Y K S'ye girmiştim. iki bin yirmi bir Y K S'den sonra kendi üniversite başvuru sürecime başladım. Normalde yurt dışındaki diğer üniversiteleri işte araştırıyordum. Farklı danışmanlıklara yazmıştım. Amerika'yı, İngiltere'yi, işte Dubai'yi veya Malta'yı vesaire düşünüyordum. Hani oralardaki üniversitelerde okumak hakkında İngilizce eğitim görmek nasıl bir şey diye. Hep bunları araştırmaya başlıyordum. Ama hep karşılaştığım şeyler işte oradaki üniversitelerin, yani en son işte bir adım gerçekleşiyordu. Sürecin sonuna kadar en son işte bir ücretten bahsediliyordu bana ve bu aslında sürecin başında söylenmiyordu ki bu da ben hani bunu çok güzel, olumlu karşılamıyorum. Çünkü kişiye sürece başlamadan önce neyle karşılaşacağını bilmesi gerekiyor danışmanlıkta. Ama bunu söylemiyorlardı. Belli bir sürecin sonuna geliyorduk ve orada işte belli bir ücretten bahsediliyordu ki bu gerçekten yüksek bir ücretti. Ve bu şekilde aslında yurt dışında üniversite konusunda diğer Amerika, İngiltere vesaire kafamdan çıkarmıştım. Daha sonra bir Instagram reklamı ardından, onu görmemin ardından Almanya'da üniversitede işte ücretsiz eğitim imkanı diye duymuştum. Ve aslında beni en çok Almanya'da üniversite okumaya çeken buydu. Şu anda Bremen Üniversitesi'nde informatik, yani bilgisayar bilimleri dördüncü sömestr öğrencisiyim. Sizlere şimdi bu videonun konusu olan Almanya'daki üniversitenin diğer ülkelere oranla nasıl avantajları, dezavantajları var, biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Amerika, İngiltere gibi ülkelerde S A T gibi sınavlar var. S A T, A-Level gibi sınavlar var. Bu sınavlar normalde hani çok fazla zor değil arkadaşlar. Ama yine siz Y K S haricinde böyle bir sınava girmeniz gerekiyor. Fakat Almanya'daki üniversitelere gelebilmeniz için herhangi Y K S haricinde başka bir sınava girmenize gerek yok. Çünkü Almanya'daki üniversiteler sizin direkt olarak Y K S'deki yeterlilik belgenizi, dört yıllık üniversiteye giriş yeterlilik belgenizi kabul ediyor. Onu abitur yerine sayıyor ve siz burada üniversite okumaya bir nevi hak kazanıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ee, ve Amerika'daki başvurmak istediğiniz üniversitelere diyelim ki burslu başvurmak istiyorsunuz ki bu videonun altına da büyük ihtimal yorumlar gelir ya işte burslu ben okuyorum, işte bu mümkün vesaire diye. Burs alabilmeniz için arkadaşlar lise hayatınız boyunca akademik e, uluslararası çalışmalara, yarışmalara katılıp güzel motivasyon mektupları hazırlayıp çok güzel bir İngilizceye sahip olmanız gerekiyor. Ben bu kanalda çoğunluğa hitap ediyorum. E, Milli Eğitimde e, eğitim görmüş, Türkiye'nin farklı illerdeki öğrencilere, yurt dışında bir şeyler yapmak isteyen, kendini geliştirmek isteyen, dil öğrenmek isteyen öğrencilere e, bunları anlatıyorum. Zaten hani batıda belli bir kesimde e, eğitim görmüş, İngilizcesi iyi, e, bazı uluslararası yarışmalara vesaire katılmış arkadaşlarımız oluyor. Onları ben Tebrik ediyorum tabii ki, aldıkları burslar çok değerli, çok kıymetli. Fakat bazı öğrenciler bu imkanlara sahip olamayabiliyor öğrenci yaşamında ve maalesef Amerika gibi ülkelerde güzel motivasyon mektupları, çok güzel bir İngilizce ve sizin gerçekten o konuda motive olmanızı görmek istiyorlar. Aslında okulların başvuru süreci bu şekilde işliyor. Ve yine her üniversitenin farklı bir sistemi var. Başvuracağınız sistemi var. Bu da tabii ki kafa karıştırıcı olabiliyor. Örneğin Almanya'daki üniversitelerde uni-assist veya Hochschulstart nokta de gibi iki tane hani platform var. Bu platformlar üzerinden genelde başvurular yürüyor. Ama farklı farklı diğer ülkelerde başvuru sistemleri, işte üniversitenin, her üniversitenin kendi özelinde başvurması gibi olaylar olduğunda kafayı biraz da karıştırıcı olabiliyor. Almanya'da da tabii ki bazı üniversiteler var bu şekilde hani kendi sisteminden kayıt alan ama emin olun çok daha az karmaşık. Çünkü yavaş yavaş bu alana da girmeye başlıyoruz. Amerika'daki sistemlere de aşina olmaya başlıyoruz ve gerçekten kafa karıştırıcı, öyle söyleyebilirim. Ve biliyorsunuz ki arkadaşlar, Almanya'daki üniversitelerden de kabul alabilmeniz için uluslararası geçerliliği olan bir dil sertifikasına ihtiyacınız var. Bunlar TOEFL, I E L T S gibi sınavlara girmeniz gerekiyor Türkiye'de okuldan kabul alabilmek için. Ama Almanya'daki bazı okullarda kabul alabilmek için herhangi bir dil bilgisine gerek olmayabiliyor arkadaşlar. Böyle bazı üniversiteler ve bölümler var. Bu üniversiteler ve bölümler hakkında detaylı bir şekilde bilgi almak istiyorsanız lütfen açıklamadaki başvuru formunu bırakıyorum oraya. Lütfen onu doldurun. Oradan sizlere detaylı bir şekilde bu konuda bilgi verilecektir. Bu sıfır dille kabul veren üniversiteler sayesinde ne yapıyorsunuz? Türkiye'de de temel seviyede bir Almanca öğreniyorsunuz. A bir, A iki vizede hani sizin Almanca adına bir şeyler yapmanızı görmek istemeleri adına A bir, A iki sertifika sınavına giriyorsunuz. Sertifikanızı alıyorsunuz. Zaten okulda hazır okul kabulünüz var. Okul kabulünüzle birlikte vizeye gitmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ama diğer ülkelerdeki okullardan kabul almak için mutlaka öncesinde bir e, dil bilgisi e, göstermeniz gerekiyor. Fakat Almanya'ya gelmek için Almanca olarak herhangi bir dil bilgisi şartı kabul almak için okullardan bulunmamak. Bu da oldukça güzel bir avantaj Almanya'daki okullar adına. Ve özellikle Amerika adına şunu söylemem gerekiyor ki okullar gerçekten çok pahalı arkadaşlar. yüz bin ile iki yüz bin dolar arasında yıllık ücretleri olan okullar var. Burslu olarak bile girseniz gerçekten karşılanamayabilecek ücretler. Örneğin yüzde yetmiş beş bursla bile girseniz bir okula yirmi beş bin dolar yıllık bir ücret yapıyor ki bu da ödenmesi konusunda oldukça zor. Orada yaşayan arkadaşlarım var ve onlar hani bir şekilde kendi ailelerinden işte kredi çekerek vesaire bu ücreti karşılayabiliyorlar veya daha sonrasında teminat veriyorlar. İşte ben mezun olduktan sonra bu kadar e, ücreti geri vereceğim diye. Ama bu da hani bir mezun olduktan sonra bir yükün altına giriyorsun. Ama Almanya'da böyle bir durum söz konusu değil. E, çünkü burada hem çalışabiliyorsunuz, çalıştığınız parayla kendi eğitim masraflarınızı, yaşam masraflarınızı karşılayabiliyorsunuz. Hem de mezun olduktan sonra belki de para biriktirerek e, sektöre direkt giriş yapmış oluyorsunuz ki arada gerçekten çok büyük bir fark var arkadaşlar. E, mesleğe giriş aşamasındaki motivasyonunuz adına. Evet, biraz İngiltere'den de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İngiltere'de şöyle bir durum söz konusu okullara başvururken, bu da yine çoğu kişinin dillendirmediği şey. Başvuru hakkınız var arkadaşlar İngiltere'deki okullara. Yani öyle istediğiniz kadar okula falan başvuramıyorsunuz ve bir okuldan ret yediğinizde diğer okul diğer ret yediğinizi görüp o okulla iletişim halinde olup sizin o okuldan da ret yemenize sebep olabiliyor. Böyle durumlar söz konusu İngiltere adına ve yine İngiltere'de de inanılmaz e, yüksek üniversite ücretleri bulunmakta. İngiltere'ye genelde dil okulu aracılığıyla gidiliyor arkadaşlar. Bu konuda araştırmanızı tavsiye ederim. Aslında oradaki ücretler de pahalı fakat herhangi bir mezuniyetiniz varsa, iyi bir İngilizceniz varsa dil okulu e, vasıtasıyla gidip orada iş bulup orada oturum alabiliyorsunuz. E, bunu bu şekilde araştırabilirsiniz. Ama liseden geliş sürecinde İngiltere çok pahalı eğitim ücretleri olduğundan yine çok tercih edilmesi mantıklı bir ülke değil bana göre. Gel gelelim İtalya'ya. İtalya arkadaşlar e, biliyorsunuz ki son zamanlarda bazı danışmanlıkların da yönlendirmeleriyle yedi bin euro burs veriyor yıllık ve burslu bir şekilde e, İtalya'da okuyabiliyorsunuz. Genelde bu konuda tıp ön planda. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. İtalya adına İtalya'da da yine okuyan arkadaşlarım var. Onlardan duyduğum kadarıyla iş bulamıyorlar ve çalıştıkları mesela saatlik ücretler oralarda çok düşük. Yani Almanya ile karşılaştırılamayacak seviyede altı yedi euroya saatlik ücretler var. Mesela burslu bir şekilde tamam gidiyorsunuz, orada belki işte okuyorsunuz, bursunuzu alıyorsunuz ama kendinizi yine bir şekilde geçindiremiyorsunuz. Gerçekten Almanya'daki bu çalışma izni ve çalışma ücretlerinin özellikle yüksek olması bizi çok rahat yapıyor. Çünkü İtalya gibi ülkelerde, İtalya çok gelişmiş bir ülke değil. Tamam yine de Avrupa'da olsa bile belki bir yandan hani şey diyebilirsiniz ya işte çok daha iyidir. Ama emin olun Türkiye'deki hayatınızdan çok daha iyi olmuyor. Burada Avrupa'da kendi paranızı kazanmadığınız sürece. Bu yüzden yani İtalya konusunda da düşünen arkadaşlar için yine ben Almanya'yı tavsiye ederim. İşte orada yine okullardan başvuru sürecinde halihazırda bir İngilizce sertifikası istiyorlar C bir seviyesinde. Onun haricinde İtalya'da günlük yaşamda yabancılara karşı tutumlarını birebir söyleyemem ama Almanya'daki İngilizce bilme oranıyla İtalya'daki İngilizce bilme oranı arasında dağlar var. Hani İtalya'da kimse İngilizce bilmiyor arkadaşlar. Yerli halk öyle söyleyeyim. Bu yüzden açıkçası turistik yerlerde olsa bile bu yabancı karşıtlığından dolayı e, zorlanabilirsiniz. Bunu bir ırkçılık olarak düşünmeyin. Sadece oradaki yabancı popülasyonun az olduğundan dolayı insanların yabancılara karşı tutumundan bahsedebiliriz. Hani Almanya'da gerçekten çok daha fazla yabancı var ve insanlar bu durumla alışık. Fakat İtalya'da bu durum böyle değil. Yalnızlık çekebilirsiniz, e, kirayı karşılayamayabilirsiniz. E, hani saatlik ücretiniz çalıştığınıza verdiğiniz emeğe karşılık düzgün emeğinizi alamayabilirsiniz. Bu yüzden oradaki e, üniversite okuyacak arkadaşlarına yine maddi durumu hani iyiyse orada okumalarını tavsiye ederim. Gel gelelim Polonya'ya. Polonya için şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Gerçekten oradaki üniversiteler Avrupa'daki en ucuz üniversiteler, özel üniversiteler alanında. Ama onlar da yine yedi bin, on bin, on beş bin euro civarında yıllık ücretleri bulunmakta. E, aynı zamanda Polonya'da e, gerçekten yine İngilizce konuşma oranı az. Yani eğer işte Varşova'ya, e, Gdansk gibi böyle turistik şehirlere gitmiyorsanız e, oralarda da yine az bir İngilizce konuşma e, oranı var ve tabii ki yani Avrupa'da baktığınızda güçlülük açısından işte ekonomik anlamda bir Almanya değil Polonya. Orada işte Erasmus yapan genelde Erasmus için tercih ediliyor o ülke. Çünkü hani ucuz bir ülke, işte öğrenci dostu bir ülke ama uzun süreli üniversite okumak için ne kadar mantıklı diyecek olursanız uzun süreli sizi yine geçindirmeyebilir İtalya gibi. Hani Avrupa'da olmasına aldanmayın. E, sonrasındaki hani iş olanaklarından e, da bahsedecek olursak hani mesela Almanya'da gerçekten sonrasında çok kayda değer işler yapabilirsiniz. Özellikle teknik mühendislik gibi alanlardan mezun olduğunuzda. Ama Polonya'da hani ne kadar çeşitli olabilir bu iş sektörü ve kazancınız ne kadar yüksek olabilir? Hepsini LinkedIn'den, Indeed'den kontrol edebilirsiniz. Arada yine çok büyük farklar var arkadaşlar. Hatta böyle bir maaş karşılaştırma videosu da yapabilirim sizler için. E, onu da görmek isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. E, ve Lehçe arkadaşlar. Polonya'nın en büyük zorluğu Lehçe. İtalyanca konusunda çok bir bilgim yok ama Lehçe gerçekten çok zor bir dil. Oradaki işte bir arkadaşımdan, orada üniversite okuyan, master yapmış ve halihazırda orada çalışan bir arkadaşımdan e, duydum. Lehçe konuşamıyor. Gerçekten çok zor bir dilmiş. E, Almancadan da zor olduğundan bahsediyor. Almanca'da biraz çalışmış. Buraya gelmek istiyordu zaten. Onun e, geliş sürecinde biraz yardımcı olmuştum. Bu lehçenin zorluğundan dolayı bile sırf orada yaşamak istemediğinden ve yine bu yabancı popülasyonun az olduğundan dolayı halkın bir böyle yabancı kefesinde tuttuğunu, e, toplumla yüzleştirmediğini söylemişti. Haklı da olabilir vallahi, ne yalan söyleyeyim. Ama Polonya'da da durumlar bu şekilde. Evet, geriye işte Kanada, Hollanda, Avustralya, Fransa gibi ülkeler kalıyor arkadaşlar. Şimdi Kanada ve Avustralya için mevzu aynı. Hollanda'da da keza aynı şekilde e, üniversiteler e, ücretli, barınma olanakları az. Özellikle gittiğiniz şehirler büyük şehirler oluyor genelde. Farklı farklı bu kadar böyle Almanya'daki kadar çeşitli şehir imkanı olmuyor arkadaşlar. E, Almanya gerçekten üniversite açısından öğrenci, yabancı öğrenciler için bir sürü e, şehir alternatifi olan bir ülke. Ama Hollanda, Avustralya, Fransa bellidir. Paris'e gidersiniz, Avustralya'da Sydney'e gidersiniz, Melbourne'e gidersiniz, Kanada'da Toronto'ya gidersiniz, Hollanda'da da Amsterdam, Rotterdam'a gidersiniz. Ama Almanya'da saysam videonun sonuna kadar sayarım, öyle söyleyeyim. Birçok imkanınız var. E, ama buralardaki şehir imkanları da az olduğu için aslında Almanya yine ön plana çıkmakta arkadaşlar bu konuda. E, kısaca biraz da Almanya'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Zaten az çok videolarımdan da bilgi sahibisinizdir Almanya hakkında. Ama genel olarak bahsetmem gerekirse Almanya gerçekten öğrenci dostu bir ülke. E, aylık sekiz yüz dokuz yüz euro maksimum bir gideriniz olacak şekilde hayatınızı devam ettirebilirsiniz. E, birçok kalacağınız öğrenci evi, V G dediğimiz ortak paylaşımlı evler, özel yurtlar ve devlet yurtları mevcut. E, bunlara siz yine eğer danışmanlığımızla birlikte çalışırsanız geliş aşamasında e, mutlaka öğrenci yurtlarına da başvuruyoruz öncesinde. Yani siz sürece başladığınız anda üniversite kaydınızla birlikte direkt biz e, üniversite yurtlarına başvuruyoruz. Zaten o geliş aşaması altı ay sürüyor. Yurtlar genelde on dokuz on ay arasında sürüyor. E, geçiş aşamasında iki üç aylık bir yerde kalıyorsunuz. Direkt yurda çıkıyorsunuz. E, fakat bunu ben mesela başka yerlerde görmedim. E, bu da açıkçası bizim için oldukça e, büyük bir avantaj, öyle söyleyeyim. E, dönemlik harç ücretleriyle birlikte okuyorsunuz. Üniversiteler tamamen ücretsiz ve bu dönemlik harç ücreti sayesinde size Deutschland Semester Ticket veriliyor. Almanya'nın istediğiniz yerine e, istediğiniz toplu taşıma aracını kullanarak gidebiliyorsunuz. İnanılmaz bir imkan. Yani benim kafamda herhangi bir soru işareti olmadan direkt Berlin'e gidebiliyorum, Münih'e gidebiliyorum, oradan şehir içerisinde gezebiliyorum. Bu inanılmaz güzel bir imkan Almanya'nın bize sunduğu, öğrencilere sunduğu ve zaten diğer vatandaşlara da dokuz euro. Eğer öğrenci kartınız da yoksa ilk geliş aşamasında bazı kişiler kayıt Durmayabiliyor. E, kırk dokuz euroya yine aynı şekilde bu imkandan yararlanabiliyorsunuz. yüz kırk tam gün, iki yüz seksen yarım gün olmak üzere çalışma izniniz mevcut. Haftada yirmi saate tekabül ediyor. Bu da gerçekten yüksek ücretler kazanabiliyorsunuz. Kartlara çalışma ile alakalı Almanya'da öğrenci olarak verdiğim bilgilerden oluşan bir video var. Onu bırakayım. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bu kazançla birlikte de açıkçası siz bütün hani yaşam masraflarınızı karşılayabiliyorsunuz arkadaşlar. Almanya biliyorsunuz ki arkadaşlar Avrupa'nın en güçlü ülkesi ve ekonomik anlamda da bu böyle. Ekonomik anlamda zaten güçlü olduğu için iş olanakları fazla. Sizin herhangi bir işsizlik durumunda işsizlik parası veriyor. Burada açıkçası güvende hissediyorsunuz, öyle söyleyeyim. Burada adamlar bir sistem kurmuş. Siz o sisteme saygı duyarsanız, uyum sağlarsanız gerçekten çok güzel şartlarda çok güzel bir şekilde yaşayabilirsiniz. Evet, uluslararası geçerlilik anlamında Almanya'da zaten mezun olduğunuzda biliyorsunuz ki mavi diploma dediğimiz dünyanın her yerinde geçerli bir diplomanız oluyor. Bu diplomayla birlikte istediğiniz ülkede çalışabiliyorsunuz. Vize süreçleri, göçmenlik politikaları oldukça gelişmiş. Bir sürü burada yabancı var, Türk var özellikle. Burada Türkler olduğu sürece evinizde gibi hissediyorsunuz arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar diyebiliyor ya işte orada Türkler daha çok yaşıyor, ben oradan uzak durayım. Ben kesinlikle böyle düşünmüyorum. E, ne kadar da hani siz bundan kaçsanız dil öğrenmek için vesaire, yine de bir yerde ihtiyacınız oluyor arkadaşlar. Almanya bunun için en yoğun popülasyonun bulunduğu ülke biliyorsunuz ki. Avrupa'nın veya dünyanın başka bir ülkesinde böyle bir popülasyonu bulunmamakta. Bu da bir artı bizim için. Ve üniversite zamanında hani diğer ülkelerde gerçekten staj bulma imkanları, genellemiyorum ama zor. E, Almanya'da da yani gerçekten gayret etmezseniz zor ama Almanya'da bir kültür var. Werkstudent kültürü. Bu kültürle birlikte arkadaşlar öğrenciler istedikleri şehirlerde, istedikleri yerlerde ve istedikleri üniversiteye bağlı kurumlarda staj imkanlarına sahipler. Öğrenciyken kendi alanlarında çalışma imkanlarına sahipler. Almanya bu konuda da hani ön plana çıkıyor diğer ülkelere göre, öyle söyleyebilirim. Evet, genel olarak bu videoda e, Almanya hakkında olabildiğince ayrıntılı bir şekilde diğer ülkelerden neden olmaz, Almanya neden bizim için e, top, neden bizim e, gözdemiz e, yurt dışında eğitim konusunda bunlardan bahsetmeye çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı şekilde yorumlarınız varsa e, yorum bırakırsanız ben onları müsait olduğum zaman cevaplarım. E, bir sonraki videoda e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.